Parayla açık, şeffaf ve sevgi temelli bir ilişki kuruyorum. Evrenin bana sunduğu bolluğu almaya tamamen açığım. Kazançlarım değerimle uyum içinde artıyor. Para benim için güvenli, dengeli ve doğal bir akış. Hak ettiğim zenginliği içtenlikle kabul ediyorum. Paranın bana sunduğu seçenekleri onurlandırıyorum. Değerimi bilerek kazanç sağlamayı seçiyorum. Para enerjisiyle zarif bir dans içindeyim. Evren benim bollukla uyumlanmamı destekliyor. Para beni duyuyor ve sevgiyle yanıt veriyor. Bollukla konuştuğum dili sevgiyle seçiyorum. Her gün yeni bolluk yolları bana kolaylıkla açılıyor. Para yaşamımda ilhamla, şükürle ve huzurla yer alıyor. Geçmişteki para hikayemi şefkatle dönüştürüyorum. Bolluk içinde yaşamak benim doğuştan hakkım. Paranın katkı olduğu alanları büyütmeye niyetliyim. Alma verme dengesiyle yaşamımda denge kuruyorum. Bolluk zihnimde değil, kalbimde kökleniyor.